Filmlerde ne zaman heyecanlı sahneler çekilmek istense bilgisayar hileleri devreye giriyor. Sonuç hem daha iyi görüntü hem de daha az maliyet. Arri firması önce film kameralarıyla ünlenmiş. Fakat firma artık post prodüksiyon işleriyle de uğraşıyor. Görsel efektlerin bulunduğu birkaç saniye süren film karelerinin ardında haftalarca süren bir çalışma yatıyor. Özellikle tarihi filmlerde artık dijital sahneler eksik olmuyor. Bir savaş dramı olan Lauf Junge Lauf adlı filmde bilgisayar desteğiyle birkaç asker ve iki tanktan bir bölük yaratıldı.
Man hat
İlk önce mevcut araçları ve figüranları çektik.
einmal diese vorhandenen Fahrzeuge und Statisten gedreht, nachher diese Gruppe umarrangiert, einige in der Mitte, auch hier im Vordergrund, und am Computer wurden diese Einzelaufnahmen zusammengesetzt.
Daha sonra bu grubu yeniden düzenledik. Kimilerini ortaya, kimilerini de buraya, ön tarafa aldık. Bilgisayarda da bu çekimleri birleştirdik.
Ortaya bu sahne çıktı. Karşılaştırıldığında çıkan sonuç artık daha fazla figürana ve dekorasyona ihtiyacın olmadığı. Bilgisayar destekli çoğaltmalar artık bir standart. Fakat bu ustalık isteyen bir iş. Yine Lauf Junge Lauf filminden bir sahne. Kamera bir vince asılı.
Aufgabe war,
Amacımız
über diese Einstellung hinweg den Wechsel der Jahreszeiten aufzuzeigen.
bu düzenekle mevsimlerin değişimini sahnelemekti.
Bu düzenleme o kadar akıcı ve mükemmel ki dijital efekt olmadan bu sonuca ulaşmak mümkün olmazdı. Karşılaştırmak gerekirse çekilen görüntü bu. Günümüzde yüksek bütçeli filmlerde harcamaların üçte biri dijital görüntülere ayrılıyor. Bu sektör gelecek vaat ediyor. Büyük ölçekli bir prodüksiyon olan Cloud Atlas filminde görsel efektler için Arri'nin de dahil olduğu 13 firma çalıştı. Örneğin bu sahnelerde tabaklar oyuncuların üstüne düşüyor. Gerçek olsaydı oldukça tehlikeli olurdu.
Bu yüzden düşen cisimler, mesela buradaki vazolar ve tabaklar, düşerken ayrı bir çekim yapıldı.
Deswegen wurden die herunterfallenden Elemente, das sieht man hier beispielsweise, Vasen und Teller, separat gedreht. Dann wurden die Darsteller separat gedreht
Daha sonra sadece oyuncuların olduğu sahne çekildi ve bilgisayarda bu iki farklı sahne birleştirildi.
und am Computer wurden die Darsteller mit den herunterfallenden Elementen kombiniert.
Aksiyon ya da sanat filmi fark etmiyor. Günümüzde artık her filmde görsel efektler olmazsa olmaz.